Yine uzun uğraşlar sonucunda bulabildik sonunda. Teşekkür ediyorum anneciğim. Arkadaşlar bir gelirken çektim, bir de dönerken çekiyorum. Şimdi artık kamerayı kendime çevireyim ve konuşma vakti geldi. Burası bu arada TV8 stüdyoları gördüğünüz üzere. Şunlar böyle hani TV8'de çalışan kişileri almak için falan bir araç galiba. Çevremde insanlar var ve ben hala çevremde insanlar varken konuşabilme kabiliyeti kazanamadığım için konuşamıyorum. Siz şu an beni duyabiliyorsunuzdur. Çünkü maske olmasına rağmen yüksek sesle konuşuyorum yani. Neyse durun, boş bir yer bulayım, anlatacağım her şeyi. Evet arkadaşlar, artık şunu çıkartabilirim. Hemen anlatıyorum size neler neler oldu. Hemen şöyle <laughs> arkadaşlar ya hiçbir çekim yapmama izin vermediler asla. Arkadaşlar şu an TV8 stüdyolarının olduğu yerdeyim. Yani şu ileride MasterChef'in çekimleri falan yapılıyor. Onların stüdyoları var. İleride halı saha var. İşte ben o halı sahadaydım. O halı sahada efor testine girdim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ben <laughs> geldim. Girdim. Sonra işte parkur tanıttılar. Ben şimdi size birkaç video izlemiştim. O videolardan da şöyle görüntüler koyayım. Çünkü parkuru merak ediyorsunuzdur. Hemen kısaca anlatayım. Şurada dursun parkur. İlk önce takla atıyorsunuz. Sonra çift ayakla zıplıyorsunuz. Tekrar takla, sağ sol sağ sol diye böyle çubuklara dokunuyorsunuz. Sonra box'ın üzerinden atlayıp çubuğun altından geçiyorsunuz. Çubuğun altından geçtikten sonra bir box'ın üzerinden atla in. Bir box'ın üzerinden atla in. Ondan sonra topu al koy, topu al koy. Ondan sonra böyle değişik isimli bir alet var, böyle kaygan bir plaka. O plakalarla kendinizi ittiriyorsunuz ileri doğru. Ondan sonra o ittirdikten sonra da tekrar bu turu bir daha yapıyorsunuz. Neyse ben taklatamadım zaten söylemiştim. Sizin bundan haberiniz yok galiba. Ben dedim ki biliyorsunuz ben daha önce Survivor'da arandım. Efor testine çağrıldım, gelmedim. Sonra taklatamadığım için gelmedim. Sonra bir daha arandım. Yine geleceğim dedim, yine gitmedim. Ondan sonra bir daha aradılar.
Dedim ki gelmeyeceğim, bu sefer gelmeyeceğim dedim. Dediler ki özel değilse nedenini sorabilir miyiz? Dedim özel değil, sorabilirsiniz tabii ki de, cevaplayabilirim. Ama komik dedim. Takla atamıyorum. Takla atamadığım için gelemiyorum dedim. Çünkü takla atmak zorunluymuş galiba. Ondan sonra ya şöyle Allah'ım o kadar her yerim ağrıyor ki arkadaşlar. Ondan sonra ben takla atamadığım için gelemiyordum dedim. Dediler ki az sorun değil, gelin siz. Önemli olan oradaki iletişiminiz, kameranın çekişi vesaire. Takla atamadığınız zaman sürenizi ekleriz biz taklanın üzerine dediler. Tamam dedim, ben geliyorum arkadaş. Bugün annemin işleri vardı zaten gördünüz. Kirpi'ye gittik, İstoç'a gittik. Şu an annem İstoç'tan gelecek, bakalım ne yapacak bilmiyorum. Ondan sonra ben öyle böyle bir şekilde buraya geldim mi arkadaşlar? Hemen ayakkabılarımı değiştirip indim aşağı. Bize parkur tanıttılar. Ondan sonra dediler ki kızlar aşağıda kalsın, erkekler yukarı. Kızlar ısınsınlar, önce kadınlarla başlayacağız. Ben ısınmaya başladım bir güzel. Benim Buse Özdil, Buse Özdil bir yerden çağırdılar. Dedim ki ne oluyoruz? <laughs> Gittim hemen. Dediler ki kızım biz seni haftalardır arıyoruz. Geleceğim diyormuşsun, gelmiyormuşsun. Neden gelmedin falan. Takla atamadığım için dedim. Neyse işte falan filan dediler. Biz seni normalde ekti, bizi iki kere ektiğin için iki kere efor gelmedi ki bir daha aramayız normalde. Ama ben sana bir şans daha vermek istedim. Hani bir sefer daha seni çağırmak istedim dedi oradaki görevli. Dedim Allah razı olsun, iyi ki çağırdın. Sonuçta hayalimi gerçekleştirdim. Eğlendim, yaptım. Yapamayacağım bir şeyi hayatta yaptım arkadaşlar. Ben normalde çok utangacımdır bu konularda. Hele bu fizikle, çünkü orada aşırı mükemmel fizikler vardı. Yani aşırı mükemmel sportif vücutlar vardı, kız erkek. O yüzden yapabildiğime inanamıyorum. Ama yaptım. Benden daha kötüler var mıydı? Vardı. Benden daha iyi vücutlu olup da daha kötü süre yapan var mıydı? Benden yine vardı. Ben ilk seferde yaptım. Tokam falan düştü. Tokam düşünce ben de saçlarımı savurla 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 bir şekilde gelebildim çıkışa kadar. Ama tabii mahvoldum. 15 dakika kendime gelemedim. Daha sonra dinlenme aşaması, erkekler çıksın, lavaboya git falan filan derken ikinci aşama başladı. İkinci aşamada aynı parkur bir daha yapıyorsun ama bu sefer parkuru öğrenmiş oluyorsun. Başladım işte, yine takla atmadım. Başladım, her şey geldim falan filan derken bir öğrendim ki 1 dakika 5 saniye yapmışım. 4 tane taklanın cezası da 10 saniyeydi. 1 dakika 15 saniye yapmışım. Mükemmel benim için arkadaşlar. Çünkü normalde benden daha zayıf olanlar 1 dakika 30, 1 dakika 40 falan yaptılar. Benim 1 dakika 15 saniye yapmış olmam iyiydi. Ve bittiği zaman da oradaki görevliler dediler ki bu sefer iyiydi. Ondan sonra böyle bitti. Şimdi haber bekliyoruz ki Acun Ilıcalı'yla görüşmeye çağrılacak mıyım? Efor testim bu şekildeydi. Böyle arkadaşlar, inanamıyorum geldiğime ya. Sen gelmeyeceğim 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 de geldim. Bu arada bir bilgi de öğrendim. O bilgiyi size aktarmak istiyorum. 26 Aralık'ta uçak kalkıyormuş ve gidiliyormuş Dominik'e eğer seçilirsek. 26 Aralık ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? 31 Aralık'tan 5 gün önce demek. Yani yılbaşından 5 gün önce demek. Yani yılbaşını burada geçirmeyeceksin demek. Ve benim bu yıla kadar, yani bu zamana kadar ailemsiz geçirdiğim bir yılbaşı yoktu. O yüzden eğer seçilirsem de içim çok buruk olacak. Seçilmezsem üzülmeyeceğim. Çünkü yılbaşını annemlerle geçirmiş olacağım. Eğer seçilirsem de çok üzüleceğim. Çünkü yani her iki türlü de çok üzüleceğim. Birinin yılbaşını ailemle geçiremiyorum diye üzüleceğim. Birine gidemedim diye üzüleceğim. Böyle arkadaşlar. Mutluyum. Güzeldi. Bana pozitif enerjilerinizi göndermenizi bekliyorum. Konuşamıyorum. Bana pozitif enerjilerinizi göndermenizi bekliyorum.
Ve kapatıyorum. Annem gelsin artık. Annemi bekliyorum.